Merhaba arkadaşlar, bugün size inşaatın ilk aşaması olan, duvardan sonraki aşaması olan anolama sistemini anlatacağız. Anolama nedir, ne işe yarar? Kaba inşaatta ve duvarda bulunan kusurları sıvı aşamasında kapatmak için terazileme sistemidir. Bunun nasıl yapıldığına dair burada örnek bir çalışmamız vardır. İlk başta kaba sıvı harcı olan serpme harcı duvara düz bir şekilde mala yardımıyla atılır. Ardından dikey terazileme yapılaraktan bu işlem tamamlanır. Bu ne işe yarar diye soracak olursanız, gördüğünüz üzere duvardaki olan kusurları, ee, örnek veriyorum burada bir santim, diğer tarafta iki santim olan sıva kalınlığıyla duvarı mastarlı dikey bir şekilde, dikey ve yatay şekilde mastarlı çıkmasını sağlar. Ve e, sıva yapılırken ikinci dikkat etmemiz gereken aşamalardan bir tanesi de, hatta en önemli aşama, betonarme kalıp ile duvar arasında birleşim yerlerde gördüğünüz üzere kalekim dediğimiz e, yapıştırma harcıyla fileleme sistemi yapılmaktadır. Bu ne işe yarar, yarayacak diye soracak olursanız, eğer ki bu fileleme sistemi yapılmadığı takdirde sıva yapıldığından sonra bina, bildiğiniz üzere yeni binalarda oturma yaptığı süre içerisinde ister istemez çatlaklar çıkacaktır ve bu da estetik açıdan ve sağlamlık açısından görüntü, e, sıkıntı yaşatacaktır.
Evet. Farklı elemanların, yapı elemanların birleşim yerlerini tuğlayla betonda burada file uygulaması yapılıyor. Evet Ercan Bey.
Bu
Ercan Bey mimarımız bu arada.
Burada anlatacağımız sistem anolamadan sonra e, Stanmak sıfır sekiz kod numaralı kaba sıva makinesiyle sıva nasıl yapılır, kaba sıva nasıl yapılır, bu aşamaları size canlı olarak izleteceğiz.
Evet, şimdi filelerimizi çektik. Ee, anolarımızı yaptık. Bundan sonra kaba sıvı uygulamasına geçiyoruz. Makineli kaba sıvı yapacağız değil mi?
Aynen, makineyle kaba sıva ve dozajını da göstereceğiz.
Tamam, hemen makinenin başına makinenin başına geçelim. Bir bakalım nasıl yapılıyor. Bir anlatalım, makine nasıl çalışıyor bir anlatalım. Şuradan
Bu hazneye bu hazneye biz üç gündür üç gündür bu randımanı tutturmak için uğraşıyoruz.
Buran kalfamız.
Nitekim tutturduk. Bunu kullanan insanlara tavsiyem e, iki torba kireç, yarım torba çimento ve biraz da sulu olmak şartıyla harcın hazırlanması gerekiyor.
Şimdi dozaj konusunu zaten anlatacağız. Ama önce biraz makineyi şey yapalım, tanıyalım. Buradan malzemelerimizi veriyoruz.
Malzemeleri buradan veriyoruz. Ee, burada karışım oluyor normal şekilde.
Burada bir karıştırıcı var.
Aşağıda eleğimiz var. Ekranda görüldüğü gibi.
Evet, burada
Eleğimiz var. Büyük dişli olduğu zaman çakıl olduğu zaman
iri, iri malzemeler eleğin üstünde kalıyor.
evet, Bizi aşağıya hazneye düşüyor. Aşağıya hazneye düşüyor.
Evet.
Haznede, haznede erozyon vesilesiyle buradan direkt
Helezon değil mi? Şu, şu helezon.
şu televizyon.
Evet. Helezyon. Erozyon mu?
Televizyon. Hava hortumlarıyla destekleyip itici, itici gücüyle, evet.
Tamam. Hava, havayla beraber biz bunu basıyoruz. Burada bir tane, iki tane ustamız malzeme yüklüyor makineye.
Adamlar yoruldu. İki saatte ee, dört yüz metre attı.
Peki nedir? E, bu makinenin kapasitesi nedir?
Kapasitesi iki saat çalıştırıp yarım saat beklemek. Fazla ısındırmadan.
Ha, yoruluyor arada tabii.
Yoruluyor. Tabii. Yarım saat beklenecek. İstirahat edecek.
Peki ne kadar yer yapıyor?
Ortalama e, sekiz yüz ila bin iki yüz metre arası.
Ne kadar zamanda? Bir ayda mı?
Bir günde.
Bir günde.
Bir günde.
Ercan Bey, bilgiler doğru mu?
Doğrudur, teyit edildi.
Mimar, kendisi mimar olduğu için daha iyi. Kapat!
Evet, şimdi yapılan yapılan bir yerden görelim. Evet, şimdi kaba sıva yapılmış bir e, odadayız. Gördüğünüz gibi ano çizgilerini buradan görebiliyorsunuz şuralarda. E, iki ano çizgisinin e, arası harçla dolmuş. Mastarla bunlar düzeltilerek kaba sıvı uygulaması bitirilmiş. Şimdi Ercan Bey yine burada. Ercan Bey biraz makineden bahsedecek. Makinede kullanılan dozajdan bahsedecek.
Makinenin makinenin en büyük özelliği e, makinenin üst kazanı yüz altmış desi malzeme üretmekte.
Buyurun.
E, alt kazanında yaklaşık dört yüz yirmi desi malzeme üretmekte. Yani üretilen malzeme dört yüz yirmi desi olarak basmakta. Bu malzemenin basılması, dört yüz yirmi desi malzemenin basılması yaklaşık bir buçuk dakika sürüyor. Performanslı bir şekilde çalışılırsa. E, hiçbir internette bulamayacağınız en önemli bilgilerden bir tanesi bu makinenin kaba sıvı harcının dozajı. E, üç gündür bunun dozaj, çimento orantısı, kireç orantısı ve kum orantısı ve su orantısı.
Dozaj nedir? Evet.
Bunların hepsini doğru birleştirip karışım oranları.
Karışım oranları yani, değil mi? Evet.
Bunları üç günlük testlerin sonucunda üç gün tamamen yataraktan doğru orantıyı bugün elde ettik. yüz altmış desi
Peki bir, bir, bir saniye. Fazla çimento verirsek ya da e, az verirsek ne olur?
fazla çimento verirsek e, makinenin hortumlarını az evvel gör, bir önceki videoda görmüş olduğunuz hortumlar tıkanma yaparaktan, yani çimentoyu fazla verdiğim zaman prizlenme çoğalıyor, harç kaymadığı için makine tıkanma yapıyor.
Peki ama bizim Projemizde belli bir dozaj vermek zorundayız.
Aynen.
Kaba e, kaba sıvada.
Aynen o dozajı tutturmak için, çünkü bu bildiğiniz üzere normal el serpmesi sıva gibi değil, makinenin hortumunda kayması gerekiyor. Bu dozajı aslında üç yüz elli olan dozajı biz burada dört yüz olarak veriyoruz şu anda doğru orantıda. Ama biz bu dozajı üç yüze düşürdüğümüz zaman makine tıkanma yapıyor.
Evet. Evet.
Şimdi
Yani bu şap makineleri gibi dozajı arttırınca değil, e, dozajı e, azaltınca sıkıntı çıkartıyor.
bozunca aynen aynen aynen. Buradaki dozaj çok önemli. Çünkü bir duvara harç fırlatırken e, kireci fazla koyduğunuz zaman şöyle bir sıkıntı yaşayacaksınız. Duvardaki akıntıyı zaten göreceksiniz. Ya da fazla çimento kullandığınız zaman velev ki makinenin bastığını düşünün. Bastığınız zaman da iki dakika geçmeden püskürttüğünüz yer kuruyacak. Bu da sizin fazla çimento kullandığınıza delalettir.
Kuracak.
Doğru orantıyı bulduk sonunda.
Bir de evet. Ama çok da fazla kullanmamak lazım. Bu sefer de çimento prizini alacak, sertleşecek mastar.
Prizlenme çabuk olacak. Mastarlamak zorlanacak ve arkadan yürüyen ekipler bayağı bu konuyla ilgili sıkıntı çekecekler.
Evet. Peki nedir doğru dozaj?
Doğru dozaj e, yüz altmış desi kuma, yani üst kazanda doldurduğumuz kuma, yarım torba çimento, iki torba hamur kireç atıyoruz ve iki tane boya kovasıyla su atıyoruz. Doğru orantı budur. Bu orantı tamamen test edilmiş.
Bir daha bir daha söyleyelim, bir daha söyleyelim.
İki torba hamur kireç, kumu silime dolduruyoruz. Ee, yarım torba çimento, iki boya kovası su. Doğru orantı budur.
Yarım torba mı çimento, bir torba mı?
Yarım torba.
Yarım torba.
Yarım torba.
Evet.
Doğru orantı budur. Bu orantıyla yaptığınız zaman şu duvarda görmüş olduğunuz harcı tamamen sorunsuz bir şekilde çıkartabilirsiniz. Bu orantının dışına çıktığınız en ufak bir çıkmada zaten makinenin çalışmadığını, performans vermediğini göreceksiniz.
Bayan belli geçti, hayırdır ya? Yukarı atın hadi.